İnsanlar artık bıkmış durumda. Maskelerden tamamen bıkmış durumda. Çünkü artık boğuyor. Bundan dolayı da maskelere çok dikkat ettiğimizi söyleyemeyiz. Yani toplum olarak zaten çok fazla dikkatli değiliz. İnşallah kısa zamanda geçer diyorum. İçeriye giren birçok müşteri merak etmeyin biz aşımızı olduk tarzında bir konuşması var. Şu an için ama bakıldığında ne kadar aşı olunursa olsun yüksek seviyede diyorsunuz. Eskişehir 7. sıraya geldiğini söylüyorsunuz. Buna rağmen hala bir hastalık devam ediyorsa hani aşının insanlar üzerindeki etkisi ne kadar değerli artık şu an onu tam olarak kestiremiyorum. Çünkü aşı vuruldum deyip gelenler bile maskesini çift katlı takanları da görüyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani bazıları gevşek davranırken bazıları tamamen kendini kasmış durumda.
Çoğu insan uymuyor genelde ki bazen ben bile uymuyorum buna. Çoğu kafede sosyal mesafe diye bir şey yok ki kafelere girdiği anda insanlar maskelerini çıkartıp öyle oturuyorlar. Bu da vakanın artışında bir katkı. Çok rehavete kapılıyor. Hani aşı oldum bana bir şey olmaz gibisine şey yapıyor ama hiçbir kanıt olmadığı için bulaşmama riski de yok.
Eskişehir'in sokaklarına hangi yerine bakarsan ilk koronavirüsün çıktığı gibi maske takma yok. Şu an herkes rahatına göre öle kala kim kala. O şekilde yani şu an bir kafeteryaya gir, bir restoranta gir. Herkes dip dibe. Kahveye git, kahvede insanlar yan yana yapışa yapışa oturuyorlar. Hastalık böyle bitmez zaten. Sosyal mesafeyi yine korumalılar. Yani devletimizin, milletimizin dediklerini yapmalılar. Kimi diyor ki hemen aşı oldum, hasta olmam vesaire. Ama yani hastalık sadece aşıyla olmuyor ya. Temkinli olmak her zaman iyi bir şeydir.